Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir genel tabloya baktığımızda ne yazık ki bir ay ya da 2 ay öncesine göre işlerin birazcık daha sıkıntılı noktalara gittiğini görüyoruz. Hakikaten skandal diyebileceğimiz tarzda olaylar var ve yani bilmiyorum Allah'ın takdiri midir, bu skandal olayları da iki oldu. Bir şekilde bizim vesilemizle ülke gördü, ülke tanıdı, ülke tartışmaya başladı. Tabii ki biliniyordu, ediliyordu ama vesile olduk bunların çıkmasına. Şimdi yine böyle skandal bir durum var. İki tane skandal durum var. Dolarda bir CDS paniği çıkabilir arkadaşlar. Yani işler orada daha da kötüye gidebilir. Bütün bunları kimle konuşacağız? Benim üstadım Remzi Özdemir'le konuşacağız. Remzi abi hoş geldin.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Remzi abi şimdi iki skandal dedik. Birincisi BOTAŞ'tı. BOTAŞ'taki ilk haberi ben tweet attım. Çok bayağı ilgi gördü. Tabii o tweet'i attığım zaman da Twitter'dan gerekçelerimi de yazdım. Yani işte koskoca BOTAŞ gidiyor kredi alıyor ama yüz milyarlarca dolar bu ülkenin kaynağı sarf edildi diye. İkinci skandal da şu. Şimdi bunu dile getiriyorduk zaten. Sen de ben de başka bağımsız iktisatçılar da haklarını yemeyelim. Onlar da dile getiriyordu. Diyorduk ki Merkez Bankası şirketleri arayıp döviz satın diye baskı yapıyor. Ki zaten bak bana diyorlar ki bunun kaynağı ne? Kaynak ver, göster. Ya birazcık sizde kafa çalışsa, şu kaynak nedir diye soranlarda azıcık akıl kırıntısı olsa işaretleri yan yana koyduğunda işin bu yöne gittiğini görür. Delil bir, delil veriyorum. Delil bir. BDDK kararıyla şirketlerin kasalarındaki dövize el uzatıldı mı, uzatılmadı mı? BDDK kararıyla şirketlerin kasalarındaki dövize el uzatılması Merkez Bankası'nın içine girdiği çok mükemmel bir durumu mu? Yoksa gerçekten sıkıntılı, yani bir dolar kıtlığını mı gösterir? Biraz saksıyı çalıştırın ya. Dolayısıyla o kadar sıkıntılı bir dönemdeyiz ki hani AKP bugün Remzi abi neyi eleştirdiyse, neye küfrettiyse abi ilahi takdir, Allah'a inanıyorum, Allah başına verdi. Sürekli başına verdi. Bak 70 sent derlerdi. 70 sente muhtaç bıraktılar ülkeyi. Odur budur. Tayyip Erdoğan da kullanırdı o argümanı. Abi şimdi belki Türk hazinesi 10 sente muhtaç. Neden? Gitti Deutsche Bank'la imzaladı. Neden? İşte biz söylüyoruz Merkez Bankası bir şekilde satış yapın diye baskı yapıyor. Ben bu tweet'i attım abi. Geçtiğimiz gün, 2 gün önce bayağı retweet oldu. 2000 kişi, 2500 kişi retweet etti. Ondan sonra alta bu akla evveller yazıyor. Delil, delil, delil.
Şimdi bilirsin abi bu Özal döneminde şey vardı, bir Emlak Bankası'nın genel müdürü vardı. Bir de ona rüşvet veren bir iş adamı vardı. Bunlar mahkemede birbirlerine girdiler. Öbürü öbürüne dedi ki, ulan dedi, Zevenk dedi, rüşvetin dedi belgesi mi olur dedi. Şimdi illegal işlerin de belgesi olmaz arkadaşlar ama aklı çalışan adam işaretleri bir araya getirdiğinde aa bu böyle oluyormuş der yani. Ve netice itibariyle benden delil delil falan istiyorlar. O sırada Allah'ımdan doğru Bloomberg'i izliyorum abi. Bloomberg'i izlerken Hakan Güldağ, Hakan abi çıktı. Dünya Gazetesi'nin yönetim kurulu başkanı, bilmeyenler için söyleyeyim. Yani şimdi biz hani böyle odur budur diyoruz. Bize diyorlar ki ya işte muhalif. Ama Hakan Güldağ Dünya Gazetesi, yani kaç yıllık şey değil mi abi? Yani kuruluş, kurum. Dolayısıyla çıktı ve Barış Esen'le konuşuyor. Barış Esen'e dedi ki, başı da var konuşmanın. Benim kestiğim yeri tüm Türkiye konuşuyor da başı da var. Bak dedi Barış dedi. Barış da bu arada böyle konuyu sulandırmaya çalışıyor. Aa, arkadan polis telsizi mi geliyor falan filan. Böyle hi hi ki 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 falan konuya muziplik kazandırmadı ama oğlum evladım konu çok ciddi. Senin Merkez Bankan kazanı sıyırmış, dibini sıyırmaya çalışıyor şimdi ekmekle. Hakan Güldağ çıktı dedi ki bu çocuğa. Bak dedi, bu Türkiye'de dedi artık dedi insanlar dedi bazı şeyleri açık seçik söylemeli kardeşim. Biz bunu söylemediğimiz zaman dedi olmuyor dedi, düzelmiyor bu işler. Helal olsun ya Hakan Güldağ. Hakan Güldağ şimdi eleştirecekler, diyecekler ki iktidarın borazanıydı. Hep iktidar için konuşurdu. Tamam olabilir. Şey Hoca da öyleydi. Şeref Hoca da öyleydi. Ama şimdiki konuşmalarına bakın. Eskiden Babacan da AKP'nin içindeydi. Ya hayat dinamiktir arkadaşlar. Bazı insanlar yanlışı görüp ona sonradan yanlış demeye başladı diye o insanları tukaka edemezsiniz. O insanları bağrınıza basmanız gerekir. Dolayısıyla ben yanlışı görüp dönen herkese saygı sunuyorum. Herkes benim abimdir, kardeşimdir. Ve ondan sonra çıktı Hakan Bey, dedi ki orada, bak dedi Barış dedi, bir tane iş adamı, genç iş adamı arkadaş dedi beni aradı. Böyle böyle satış yaptırdı dedi Merkez Bankası. Ve Remzi abi ben sana demedim. Ben rakamı da öğrendim biliyor musun? <laughs> Ben rakamı da öğrendim ama öğrendiğim kişiye söz verdim. Söylemeyeceğim diye. Ve rakam var ya, o kadar komik bir rakam ki yani şimdi bu rakamı burada desem millet kafayı yer. O derece komik bir rakam. Yani ona sonradan Hakan Güldağ'ın yalancısıyım. Dönmüşler bir de teşekkür etmişler. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bu sıralarda ihtiyacımız var.
Ya şimdi bu ülke bu duruma düşecek bir ülke miydi be kardeşim? Yani bunu soruyorum ya. Bunu sorduk diye biz mandacı mı olduk? Biz felaket tellalı mı olduk? Sen 100 milyar dolar Araplara yedirdin. 128 milyar dolar bu çılgın faiz politikalarıyla yedi. Enflasyon çıktı bak kaçlara, inmiyor aşağıya. Ve burada Merkez Bankası bak kapı kapı şirket arıyor ve hadi şu dövizinizi satın diyor. Senin yorumun nedir abi burada?
Ya Evren, aslında söylenecek çok şey var ama söylememek de lazım. Çünkü sözün bittiği yerdeyiz. Gerçekten bir ülkenin Merkez Bankası'nın düştüğü bu hal beni sadece üzüyor. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Derin bir üzüntü duydum Evren. Türkiye gerçekten bu değil yani. Bu normal Türkiye'deki Türkiye bu değil. Bu farklı bir ülke Evren. Yani bu sanal böyle bir hani şey düşünelim. Maliye Bakanı gözünüzü kapatın, rüya görün 6 ay dedi ya. Ya ben öyle düşünüyorum ve kapattım. Seçime kadar artık gözlerimi kapattım. Bu rüyanın bitmesini bekliyorum. Çünkü artık kabusa dönüşmeye başladı. Gerçekten gözümü açtığımda kabus görüyorum Evren. Bu çok acı bir olay. Şimdi bu Hakan Bey'in gündeme getirdiği olay aslında bilinen bir şeydi.
Evet.
Bunun ifade edilmesi bence tartışma konusu oldu. Orada da senin çok akıllıca o paylaşımın belki aslında orada çok da şov amaçlı değildi. Orada bilgilendirme amaçlıydı. Bakın işte bu budur. Zaten karşılığını da gördü Evren. Yüz binlerce retweet var. Daha senin dışında da alıp bunu paylaşanlar var. Buradan şunu gördük ki Türkiye gerçekten ya hak etmediği yerde Evren. Cidden hak etmediği yerde. Biz bu değiliz yani. Biz bu ülke değiliz Evren. İşte gözlerimizi kapatalım. 6 ay mı, 1 yıl mı seçime kadar bence uyuyalım Evren ya. Maliye Bakanı'nın dediği gibi uyuyalım. Bambaşka bir Türkiye'de uyanalım.
Remzi abi şimdi iş bununla kalmıyor. Biz zamanında AKP'li kardeşlerimize dedik ki Ankara'da Kılıçdaroğlu'nu dövmekle siz belki anlık bir doyum, haz elde ediyorsunuz ama bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Siz Buğra Kavuncu'yu Halk TV çıkışında döverek haz elde ediyorsunuz ama yanlış yapıyorsunuz. Kendi siyasi bekanızı baltalıyorsunuz dedik. Bize inanmadılar. Biz dedik ki Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencilerle polis kardeşlerimizi karşı karşıya getirmeyin. Oradaki öğretim üyelerine saygıda kusur etmeyin. Onların hür iradesine saygı duyun. Rektörlerini bırakınız, kendileri seçsinler dedik. En doğal haklarıydı.
Ne oldu? Polis girdi işin içine. O oldu, bu oldu. Ondan sonra Taksim'de, orada, burada gazetecilerle, bütün muhaliflerle kavga, dövüş. Sonuç, ekonomide güven bitti. Ekonomide güven bitince yatırımcılar arkasına bakmadan topukladı, kaçtı gitti. Yatırımcı kaçınca CDS'ler yukarı gitmeye başladı. Şimdi bu yanlış uygulamalar, sert uygulamalar, agresif uygulamalar, güya AKP'yi konsolide etmek için verilen sert mesajlar, kırıcı, incitici mesajlar, Mustafa Kemal'e küfredenlere sessiz kalınması işte bak neye yol açtı biliyor musunuz? Hala bunu algılayamıyorlar. Yahu Atatürk'e küfürle ekonominin ne alakası var? Çok alakası var. Burada Mustafa Kemal'in 65-70 milyon sevdalısı var. Bu sevdalıları siz üzdüğünüz zaman ne oluyor? Haliyle sizin her türlü siyasi ve iktisadi getirdiğiniz çözüm önerilerinin karşısında bir duvar oluşuyor. Ve en üzüldüğüm nokta da zaten AKP'nin getirdiği iktisadi çözüm önerilerinin de tabanı da yok. Bir de en önemli etken de bu. Sadece siyasi olarak hani verdikleri sert mesajlar da değil abi. Bütün bunlar bir araya geldiğinde işte ne oldu? CDS'ler yukarıya doğru gitmeye başladı. Yabancı yatırımcı kaçmaya başladı. Bütün bunların müsebbibi gerginlik, ekonomi, sermaye, arkadaşlar müteşebbis, girişimci, patron adına ne derseniz deyin, sakin ortamı, sulhü, barışı, dostluğu, kardeşliği, yarın benim tekneme, mekanıma bir zarar gelmesin, sokaklara insanlar taşmasın, sağcı solcuyu, solcu sağcıyı, Kemalist öbürünü, öbürü Kemalisti vurmasın, böyle bir ortam olmasın mı arar? Ve o yüzden 70 milyar dolar kaçtı. Bunu kaçırtan kim? Bunu kaçırtan bu toplumu bölen, ayrıştıran unsurlar işte arkadaşlar. Ve şimdi CDS yukarıya doğru gitti, 900'e gitti. Bunun üstüne bir de Remzi abi, Birleşik Devletleri biz çok anlattık. O kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum ki ülkem adına. Çünkü biz de bu vatanın evladıyız. Bu vatan için bize mandacı iktisatçı dediler ama ben üniversitede son dersin yazılısını verdikten sonra koşa koşa askerlik şubesine gittim. Teslim oldum. Beni alın diye o sıralarda, çünkü 90'larda çok kötü sıkışmıştı bizim kafamız Güneydoğu'da. Biz oralara gittik abi. Ve böyle bir durumdan, böyle bir şeyden abi, siz bizleri incittiniz, o oldu, bu oldu, hadi eyvallah, neyse. Ama yani şimdi üzüldüğüm nokta, ona geleceğim. Nebati diyor ki, Remzi abi, Amerika'daki FED bizi etkilemez diyor.
Ve biz onu etkileyeceğini her programda söyledik. Her zaman söyledik. Ama bak şimdi işte takke düşüyor, kel gözüküyor ama şimdi arkadaşların anlamadığı şu 3-5 maaş alanların ya da iktidar vasıtasıyla işe girip rahat bir yaşam sürenlerin ailesiyle böyle gayet bir eli yağda bir eli balda olup trollerin, bize şimdi bu yorumlarda da küfredenlerin anlamadığı gerçek şu. Sen mutlusun ama Nebati'nin görmediği o gerçek ne yaptı biliyor musun? Dolar TL'yi, CDS'i şu an yukarıya çıkartıyor. Ve Nebati'nin görmediği gerçek, bak Amerika'da üretici fiyatları Haziran'da aylık %1.1 arttı. Yıllıkta %11.3 arttı tahminlerin üstünde. Benim Maliye Bakanım, üzüldüğüm nokta bu işte. Bu gerçeği görmedi, görmek istemedi. Görmek istemeyince az önce belki uzun anlattım ama o siyasi gerginlikler, o toplumun bir kısmını rencide edici işlerle de birleşince o güven gitti ve CDS şu an 900'de. Şimdi biraz uzun anlattım belki ama bu işin temelinde bu var. Ekonomi sadece ekonomi değil. Ekonomi fabrikadaki üretim değil, ekonomi borsa değil. Ekonomi insan ilişkileridir, güvendir. Siz bunu yitirdiniz. Yitirdiğiniz için zaten şu an CDS yukarıda ve Amerika'dan üzerinize gelen dalgayı nasıl görmezden gelirsiniz? Bugün yine 11'in üstüne çıkmış üretici fiyatları. 900 CDS. 900 CDS ne demek biliyor musun benim troll kardeşim? 900 CDS 10 milyon dolarlık borcun bir yıllık 900 bin dolar olarak sigortalanması. 5 yıllık bir hazine tahvilinde 5 kere 9 45, 4,5 milyon dolar. Bak 10 milyon borca 4,5 milyon dolar sigorta primi ödeyecek bir borç veren bulabilir misin sen dünya üzerinde? Var mı böyle bir keriz gelsin Türkiye'ye borç versin? Yok. Yok. Ya da aşırı derecede o CDS'e uygun faizini çakacak bize. Peki kim ödeyecek? Tabii ki bir eli yağda bir eli balda olanlar değil. Biz ödeyeceğiz. Remzi abi ben çok uzun konuştum ama bu işin, beni de lütfen izleyenler de yanlış anlamasın, sosyolojik bir boyutu var. Bu sosyolojik boyutu konuşmamız lazım. Birilerinin Hakan abi gibi çıkıp kral çıplak demesi lazım. Bu sosyolojik boyutu unuttuğumuz için zannediyoruz ki ekonomi böyle bir tane düğmeye basacak, hop Merkez Bankası basacak, hop enflasyon düşecek. Hazine düğmeye basacak, hop dolar düşecek. Böyle bir şey yok abi. Çok uzattım, özür diliyorum ama bu boyutun halkımız tarafından bilinmesi gerekiyordu. Söz sende abi.
Evren, Allah insanlara nefesi sayılabilir. Yani yaşamın boyunca ne kadar nefes alacağını önceden belirlemiş. İnan bana o Allah'ın sana sayıyla verdiği nefesi şurada boşuna tükettin Evren. Yok troll kardeşlerim, yok AKP'li kardeşlerim. Ya kardeşim bu ülkede o söylediğin kesim doları yakmadı mı? Burnunu silmedi mi? Sen dolarla maaş alıyor musun? Dolarla mı bilmem ne yapıyor musun demedi mi? Ya bu kesimi niye anlatıyorsun Evren? Bu kesime bir şey anlatma. Artık bu kesimi yok hükmünde kabul et. Çünkü onlar halen daha Amerika'dan bana ne, şuradan bana ne diyor. Bu bir finansal cahillik de değil. Bu körü körüne itaat, körü körüne inanma. Yani bu insanların ne sağ lobu çalışıyor ne sol lobu çalışıyor. Hiç kusura bakmasınlar. Bu hakaret değil Evren. Aynı gemideyiz diyorlar. Ne aynı gemideyiz ya kardeşim, ne aynı gemideyiz? Batıyoruz, batıyoruz. Önemli olan bizim burada senin o değerli bilgilerini benim buradaki konuşmalarımla biz aklı selim insanları aydınlatalım. Onun için Evren ne olursun bir daha şu nefesini tüketme ya. Aktrol kardeşlerim yok, mavi kardeşlerim yok. Şu, bu boş ver onları artık. Onları yok hükmünde say. Şu CDS konusuna direkt ben girmek istiyorum Evren. Evet, CDS konusu çok ciddi bir konu Evren. Belki de bizim önümüzdeki 6 ay, 7 ay, 1 yıl çok büyük zorluklar yaşayacağımız bir konunun başlangıcıdır. Dün 900'ü geçtik Evren. Bu ne demek biliyor musun? 14 yıllık bir rekor Evren. Diyecekler ki CDS'ten bize ne? Hatta biz seninle de konuştuk. Kardeşim biz zaten borç almıyoruz ki dedik değil mi Evren? Niye CDS? Hayır, öyle değil Evren. Ama neden öyle değil? Hazinenin borçlanma şeyine baktığımız zaman, takvimine baktığımız zaman itfa var. Ne zaman? 22 Eylül'de. 22 Eylül'de ne olacak Evren? Türkiye Cumhuriyeti hazinesi yaklaşık 3,5 milyar dolarlık 2,5 artı 1. 3,5 milyar dolarlık dış borç ödemesi var Evren. Bunu neyle çevirecek? Yeni bir borçla çevirecek. Bu yeni borcu ne yapacak? Bir yabancı kuruluşa yetki verecek. O bize o parayı bulacak Evren. Şimdi kaba bir hesap yapalım. Bu şu anda CDS'imiz 900 puanda. Yani kabataslak 9 puan diyelim. Borçlanmamıza 9 puanlık katkı diyelim. Uluslararası piyasalarda Evren genelde bu tür borçlanmalarda Amerikan 10 yıllıkları, 2 yıllıkları böyle bir ortalaması baz alınır. Şu anda nedir? 3 Evren. 9 artı 3 ne yapıyor? 12 yapıyor Evren. Türkiye 22 Eylül'de 12'nin altında borçlanamayacak.
12 ne demek biliyor musun Evren? Ne demek ya, ne demek? Senin boğazından geçecek rızkın elin yabancısına verilmesi demek. Bunu kim veriyor ya? Bunu niye bize bu kötülüğü yapıyorlar Evren? İşte o senin kardeşim diye hitap ettiğim insanların cehaletinin bir sonucu Evren. Benim Amerika'yla FED'le ne işim olur diyenlerin hatasıdır bu Evren. Bak, Türkiye'nin bu duruma gelmesi en son 1999'daydı. Türkiye %12 ile borçlandı. Ha bu arada şunu söyleyeyim. %12 ile borçlanırsak yine şükredelim. En azından borçlanmışız demek. Ama başka bir sorunumuz daha var. Bu yıl Türkiye'nin ödemesi gereken başka borçları var. 180 milyar dolarlık bizim dış borcumuz var. Onu da geçtik Evren. Ben onu da öyle ya da böyle dedim. Bankaların sendikasyon kredisi var Evren. Bakın 3 gündür ne var biliyor musun Londra'da? Evren.
Ne var?
3 gündür çok ciddi anlamda swap faizleri yükseliyor Evren. Libor faizi.
Evet. Evet.
Pardon, özür dilerim, swap dedim. Hep Londra'yı swap'la karıştırdığımız için. Ya Libor faizinin yükselmesi demek bu bankaların bu sendikasyon kredisini nasıl yöneteceği konusunda da bir kaosa neden olacak. Çok ciddi anlamda faizler yükseliyor. Bu bankalar bu aldığı sendikasyonu nasıl geri ödeyecek? Bakın önümüzdeki dönemde dolar faizi ciddi anlamda yükselecektir. İlk biz seninle dolar faizini konuştuk hatırlarsan. Ve daha sonra bütün piyasa konuşmaya başladı. Yani 3 hafta önceden konuştuk. Şu anda son bir haftada Evren, bayram öncesi ve şu 2 günlük işlem gününde ne oldu biliyor musun? Kur korumalılarda her iki taneden bir tanesi geri dönmedi Evren.
Oo.
Evet Evren. Bunu nitekim Kerim Rota'da yazdı. Çok ciddi anlamda. İnsanlar artık kur korumalıda vadesi gelenin her iki kişiden biri kaçıyor Evren. Bakın bu çok önemli. Hele bayramdan sonra, yani asıl pazartesinden sonra daha da ciddi bir sorun karşımıza çıkacak. Onun için gerçekten çok ciddi bir durumdayız. Bu CDS'i, Fed'i önemsemeyen insanların akıl sağlığından şüphe ederim ben Evren. Yani ciddi anlamda bir sarsıntı geçiriyoruz. Kemerlerimizi mi bağlayalım? Bu kusursuz fırtınada can simidi mi alalım, ne alalım bilmiyorum. O da senin gibi bir üstadın işi o tavsiyeler. Ve gerçekten Evren, kötü günler kapımızda Evren. Bak 22 Eylül diyorum Evren. 22 Eylül'e dikkat.
Remzi abi, o zaman benim anladığım nokta şu. Şimdi seni de fazla yormayacağım. Sen mesajı verdin abi. Bir, kur korumalı mevduatın yarısı dönüyor yarısı dönmüyor. Kır korumalı mevduat önceki yayınlarımızda söylemiştik. Patlamaya hazır demiştik. Buradan toplama 50-60 milyar dolar bir şeyse 20 milyarlık bir talep bile çıksa çok başımızı belaya sokar. KKM paniği çıkabilir. İki, CDS paniği çıkabilir. Diyorsun ki 9 artı 3 12. Ya Amerikan 10 yıllığına baktım ben. Amerikan 10 yıllığına baktım. Ya birazcık şu vatanını seven gerçekten ya birazcık şu vatanını seven varsa şu Amerikan 10 yıllığın 2.94 olduğunu görür, duyar ve ondan sonra Türkiye'nin bir yıllık %12 ile 13 ile neden borçlandığını sorgular. Bak anlattım işte 2 saat anlattım. Sosyal olay anlattım. Kılıçdaroğlu, Buğra Kavuncu, küfürler, onlar, bunlar, bunlar hep zincirleme bak. 13 olduysa bunlardan dolayı oldu işte. Bir şeyden dolayı değil, bundan dolayı oluyor bu işler. Dolayısıyla dolarda KKM paniği, dolarda CDS paniği çıkabilir. Bu talep bir paniğe dönüşebilir. Bakalım ne olacak? Sadece Allah'ımıza sığınıyoruz. Başka da bir şey diyemiyoruz. Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.